Orada Olmayan Adam. yirmi altısında ölen Wolfgang Borchert anısına. iki Aralık Cuma. Keskin idrar kokulu tuvaletlerde sular kesik olduğu için yine maden suyuyla tıraş oldum. Bildiniz, yine tersten, hem de yüzümü kanatmak pahasına. Garnizondakilerden tam bir saat önce kalktım. Onlarla birlikte kalkarsam yüzümde oluşan çizgilerin yansıdığı çatlak aynada benden başka üç kişinin daha yüzünü görebilirim. Burada bir aynaya üç nokta yedi kişi düşüyor. Ardından gün boyunca silahlığa sakladığım kitapları okudum. Sözcükler anlamlarını yitirinceye değin. Akşam üzerine doğru sıcak sütlü kahve ve ay çöreği hayal ettim. Cebimde kalan parayla üç hafta daha idare etmem gerekiyor. üç Aralık Pazartesi. Birliğe yeni gelen askerlerden biri çavuşla tartışmaya girince öğlen yemeğinden olduk. Akabinde ellerimizi hissetmez oluncaya değin buz kırma cezası aldık. Hava dondurucu soğuk. Boğazım şişmeye, yutkunurken canım yanmaya başladı. beş Aralık Çarşamba. Olağan kalkış saatinden bir saat önce kalkmak şöyle dursun, saat altıda bile yataktan zor doğruldum. Küçük dilim boğazıma yapışmış durumda. Yutkunmak acı veriyor. Neyse ki iki saatliğine de olsa sular akıyor. Dört kişiyle birlikte tıraş olsak bile suların akması insana mutluluk veriyor. Aynayla baş başa kaldığımda sıskalığımın iyice ortaya çıktığını, kepçe kulaklarımın da yelken gibi açıldığını fark ettim. Hastalığım ve iki haftadır sular akmadığı için yıkanamamanın etkisiyle teke gibi kokuyorum. Kahvaltı sırasına yetişemediğim için bu peynir bitti anlamına geliyor. Metal bardakta ılık bir çay alıp bir dilim ekmeğe biraz margarin sürdüm. Kahvaltıdan sonra silahlık nöbetçileriyle ben hariç herkes sabah eğitimine gitti. İşte sarı olmanın güzel yanları. Yanımda getirdiğim kitaplardan birinde okumuştum. Asla Sara dememeliyim. Sara deyince avamlaşıyor tabii. Halk hastalığı oluyor. Epilepsi deyince talihsiz ama soylu. Nörolojik bir piyango. Payıma düşen jilet kalınlığındaki sabunla hamamda güzelce yıkandım. Dışarıdaki tipi hızlanıyor ve inanın buradan dışarı adımımı atmak istemiyordum. Kurulandıktan sonra ölmüş birine ait olduğunu bilmek zaman zaman bana tuhaf duygular yaşatsa da paltoma sıkıca sarılarak silahlığın yolunu tuttum. Bodrum katın sonundaki izbe silahlıkta görevliydim. Raporlu olduğum için bana silah vermeyip eğitimlere de almıyorlardı. Hafta sonu sözde gizlice yapacakları operasyon için soğuk iklimlerin, ağır makinelerin hepsini hazırlamışlardı. Battaniyelerin arasında gizlediğim kitaplardan birini çekip gizlice okumaya koyuldum. Saat dokuzdaki nöbet değişimi için askerler silahlığa gelmeden kitabı saklayıp şişliği inmeyen boğazımı yumuşatmak için bir bardak çay içebilirdim nasıl olsa. yedi Aralık Cuma.
Aynı haberleri aynı cümlelerle yazan gazetelere bile çok sıkı sansür uygulanıyor. Sınırda saldırı beklentisiyle ilgili kaynağı belirtilmemiş haberler var. üç dört gün gecikmeli de olsa eline gazete alabilmek insanı heyecanlandırıyor. İçindekilerin hiçbiri doğru olmasa da. Her gün askerlik süresinin uzatılacağına dair asılsız bilgiler kulaktan kulağa dolanıyor. Bizi ne zaman bırakacakları belli değil fakat bildiğim bir şey varsa o da şu, silahlığın içinde güvendeyim. Tüm tehlikeler, tehditler dışarıda. Çatışmalar, uzuvların parçalanması ihtimali, kavgacı çavuşlar, suçsuz olsa da suratına tokat yapıştırabilecek astsubaylar, bitmek bilmeyen eğitimler, silah temizlikleri. Bodrum kat kimsenin uğramadığı, unutulmuş, tehlikesiz bir bölge. Tüm gün, tüm yıl hatta yaşamım boyunca annemin göndermiş olduğu soğuk iklim kıyafetleriyle sırt çantalarının içine gizlediğim Paul Auster kitaplarını tekrar tekrar okuyabilirim. sekiz Aralık Pazartesi. Gece dörtteki nöbet değişimi sırasında bir yavru kedinin ard arda miyavlamasıyla uyandım. İç paralayıcı bir şekilde inliyordu. Aşağıdaki küçük duvarla başı dertteydi. Silahlıktan aldığım inci ipe biraz süte, itiraf ediyorum, konuk gelecek anti uyku timi subaylarına sütlü kahve ikramı için bekletilen sütten aşırdım. Batırılmış ekmek bağlayarak zayıf ışığın aydınlattığı duvarın arkasına sarkıtmayı başardım. İpi zorlukla oynatarak görüş menziline sokmaya çalıştım. Önce ürktü, sonra gözleri iyi görmediği için koklaya koklaya zorlukla bulduğu ıslak ekmeği ondan beklenmeyecek bir marifetle gövdeyi indirince biraz olsun sesi kesildi. on Aralık Çarşamba. Gece devam eden ritmik horultumdan rahatsız olduğu için beni susturmaya çalışan koğuş nöbetçisinin sürekli dürtüklemesinden sıkılarak yazıcı odasına geçtim. İki masayı birleştirip silahlıktan aldığım battaniyeleri masanın üstüne serdim. Sanırım artık geceleri burada yatacağım. Uykumda nefes alamıyorum. Sırt üstü yattığımda başlıyor lokomotif gibi horlama. Revirde septum deviasyon konka hipertrofisi teşhisini boşuna mı koydular sanki? Uyurken başkalarını rahatsız etmek iğrenç hissettiriyor insana kendini. Önce bodrumdaki silahlıkta, şimdi yazıcı odasında gece uykusu, giderek garnizondakilerden uzaklaşıyorum. Uyumadan önce pencereyi açıp pişt pişt diye camdan seslendim ama benim yavru kediden ses seda yoktu. Ölüp kaldım acaba yavrucak? on iki Aralık Cuma. Annemin asker kargosu dışında göndermiş olduğu aksi halde gönderilenlerin çoğunu sakıncalı ayağına el koyabilirlerdi. Kitapları tek tek okuyorum. Tatar Çölü, Batı cephesinde yeni bir şey yok, Savaş ve Barış, Durgun Akardı Don, Mezba No beş, Gecenin Sonuna Yolculuk ve Aslan Asker Şvayk. İlahi anacığım, ben savaşı unutmaya çalışıyorum. Oysa görüyorum ki unutmamam için elinden geleni ardına koymamışsın.
on üç Aralık Pazartesi. Sabah pusuya düşürülmüş gruptan dört ölü, yedi de yaralı asker getirdiler. Garnizonda büyük moral bozukluğu oluştu. Daha cengaver olanların bile cesaretleri kırıldı. İlk kez bir ölüyü yakından gördüm. Yüzünden vurulmuş. Alt dudağı neredeyse yok. Bazıları anti uyku timleri tarafından infaz edildiklerini ima ediyor. Buradaki ortam giderek Kosinki hikayelerine benzemeye başladı. Bugün çay içmek için bile silahlıktan çıkmadım. Tatar çölüne başladım. Giderek artan okuma seansları vakit geçirmekten çok paralel bir evrene kaçış gibi. Biliyorum gerçek dünya orada. Bir gün kapılarını bana açacak ve buradan hiç de iz bırakmadan gidebileceğim. on dört Aralık Salı. Çatışmalar artarak devam ediyor. En azından bize öyle söylüyorlar. Yemek öğünleri ikiye indirildi. Nöbetler iki katına çıkarıldı. Gece on iki iki nöbetinden gelip bütün kamuflajlarını, palaskalarını, postallarını çıkarıp yatağa yatan asker yaklaşık yüz on dakika sonra dört altı nöbeti için tekrar giyinip nöbet yerine gidebiliyor. Odunluğun camından bakıyorum da kar yağışı usul usul hızlanıyor. Bu arada yavru kedinin odunlukta zula bir yere ufaktan ufağa yerleştiğini fark ettim. Önce benden korktu, sonra boyuna bakmadan sırt tüylerini kabartarak kulaklarını geriye attı, ardından da kıh, kıh diye tehditkar sesler çıkarıp tısladı. Çöpteki yemek artıklarından onun dişine göre bir şeyler bulup önüne atınca yavaş yavaş da olsa mesafeli bir dostluk yakalamış olduk sanırım. Mercimek çorbasına bulanmış bayat ekmekleri çiğnemeden yuttu. Birliğe o kadar az yemek veriliyor ki bir yavru kediye bile ancak yetebilecek artık çıkarabiliyorum çöpten. Yemeğini bitirince biraz tetikte de olsa onu okşamama izin verdi. Kesin pirelenmiştir ama gözleri ve yüzü o kadar sevimli ki bana evimizin bahçesindeki annemle birlikte baktığımız kırçıllı kedimiz Pasaklı'yı anımsattı. O da gıdısını okşatmayı ne severdi ama hayalimde hep yavru kedi olarak kaldı. Büyümeden arka mahalledeki kendilerine çete adı vermiş, ergenliğe yeni adım atmış yıkıcı, dökücü bir grup velet tarafından kafasına taş atılarak öldürülmüştü. Annemle ardından ne ağlamış ne hırpalamıştık kendimizi. Uzun süre toparlanamamıştık. Onu koruyamamanın burukluğu içimden hiçbir zaman gitmedi. Gece yatarken dudağımda sağlam bir uçuğun çıktığını fark ettim. on beş Aralık Çarşamba. Annem dün iki kez telefon edip beni istetmiş. Zamanında haber veremedikleri için yetişemedim. Evimiz, annem ve akşam üzerleri çayın yanındaki gövdeyi indirdiğimiz incirli cevizli kekler burnumda tutuyor. Sahil kıyısındaki başıboş yürüyüşleri özlüyorum. Geceleri uykuya dalarken evimizi, bahçemizi, kumları parlayan kumsalları, gün batımını görüyorum. Burada hiç müzik sesi yok. Kulağıma Jijaz You Holem Hand Block Me parçasının notaları geliyor. Tam vapurda cam bardakta çay içeceğim sırada silah sesleriyle yataktan sıçrıyorum. Buradaki günler giderek daha çekilmez oluyor. Artık eve dönmek istiyorum, hem de bir an önce.
Nedenini halen anlayamadığım bir çatışmanın içindeyiz ve gün geçtikçe biz de bağlantısızlar da hızla eksiliyoruz. Peki kim kazanıyor? Buraya geldiğimizden beri toprağın altında üstündekinden daha çok yakınımız var artık. Geceleyin onları düşünüyorum, karanlıkta kıpırtısız. İyi ki yanımda okuyabileceğim kitaplar var. Yoksa çıldırmamak pek mümkün görünmüyor. on altı Aralık Perşembe. Bu aralar her şeyden kaçmak için hep uykuya sığınıyorum ama nedense bu sabah beşte yataktan fırladım. Erkenden tıraş oldum, ağır ağır yüzümü kanatmadan. Sisli, muhteşem bir hava var karşımda. Sis dağların eteğinde köpüklü bir deniz gibi görünüyor. Ah, fotoğraf makinem olsaydı. Yavru kedime Pireli Pasaklı ismini taktım. İki kez pişt pişt diye seslendiğimde hemen girdiği delikten dışarı çıkıp kucağıma atlıyor. Onu biraz okşadıktan sonra yemeğini veriyorum. Artık o gün çöplükte ne bulabilmişsem. İki kez azar işittim çavuştan, çöplüğü eşeliyorum diye. Keşke Pasaklı'nın da bir fotoğrafını çekebilmiş olsaydım. Hiç olmazsa tek bir anı görüntüleyebilseydim de onunla ilgili anılar sadece zihnimde asılı kalmasaydı. on sekiz Aralık Pazartesi. Yazıcı odasından zar zor kalem alabildim. Kalemim bittiği için dün hiçbir şey yazamadım. Artık sadece kalemimin ucuyla düşünebiliyorum. Çok uzun bir süreden sonra öğle yemeği verdiler. Hem de mercimek çorbası, etli nohut ve pirinç pilavı. Herkesin yüzü gülüyordu. Doyasıya kaşıkladık tabakları. Tabaktaki dört parça eti Pireli Pasaklı için gazete kağıdına sardım. Sanırım yakın zamanda bizleri operasyona gönderecekler. Operasyon öncesi moral olsun diye öğlen yemeği vermiş olmalılar. Öğleden sonra bir aydır uğraştım, doktor randevusunu verdiler. Doktor yüzüme bile bakmadı. Epilepsi için standart birkaç ilaç verdi. Burnumdaki eğrilik için herkeste var dedi. Dudağımda çıkan uçuk içinde sıkıntı ve stresten oluyor, bende de var deyip beni sepetledi. Silahlığa döndüğümde operasyon için soğuk iklim kamuflajlarının alındığını gördüm. Bir an paniğe kapıldım. Kitaplarımı buldular mı diye. Hepsinin yerlerinde olduğunu görünce gözlerimi kapadım, içimi bir ferahlık kapladı. Yakın çevremdekilere mektup yazmaya koyuldum. Hiçbirini postalayacak param olmadığını bile bile. Hatta elimdeki kitaplardan birkaç güzel tümceyi de aşırmayı da ihmal etmeyerek. on dokuz Aralık Salı. Bugün karar verdim. Buradan dönüşüm kesinleştiğinde ev adresime kendim için kartpostal göndereceğim. Elimde üzerinde kaplumbağa resmi olan tek bir kartpostal var. Eve ulaştığımda kendi kendime attığım bu kartı keyifle okuyacağım. bir Ocak'ta yirmi altı yaşına gireceğim ama doğum günümü burada kutlamak pek parlak bir fikir gibi görünmüyor doğrusu. Kendimi Karanlıktaki Adam romanındaki Agus Brill gibi hissetmeye başladım. Sanki her gün onun zihninde dolaşıyorum. Savaşın son sekiz ayını bir tavan arasında tek başına geçirmiş, bir süre boyunca kitap okumaktan başka bir şey yapmamıştı. yirmi Aralık Çarşamba. Pireli Pasaklı için ciddi şekilde endişeleniyorum. Aramadığım delik kalmadı. Yerinde yeller esiyor.
Onu da mı korumayı başaramadım? Moral bozukluğu gün boyu yakamı bırakmadı. Silah sesleri her geçen gün daha da artıyor. İçimden tek satır dahi kitap okumak gelmiyor. Günlüğüme tek bir sözcük yazabildim. Sonra virgül ve virgülden sonraki boşluk. Boşluk. yirmi bir Aralık Perşembe. Onun tetiği çekmesini beklerken kurşun kalbime saplandıktan sonra ne kadar sürede öleceğimi merak ediyordum. Bu kafamdan geçen son düşünce diye düşünüyordum. Romanın da karakterin de ismini hatırlayamıyorum artık ama kullanılan cümlelerde gizli gizli benden söz edildiğini düşünmeye başladım. Sanki kitaptaki tüm karakterler bir araya gelmiş benden bahsediyorlar. Hiç müzik yok, melodi yok. Bazı kitapları okurken kulağıma buğulu bir Leonard Cohen sesi geliyor sadece. Yılbaşına bir gün kala yapılan genel aramada silahlıktaki bütün kitaplarına ve günlüğüne el koydular. Gözlüğünün camının çatlaması dayağın şiddetini biraz olsun hafifletmiş olsa da bölük çavuşu ve astsubaydan sıkı bir dayak yemekten kurtulamadı. Kendisine ölen askerlerden birinin tüfeği verildi. Garnizon dışındaki nöbet kulübelerinden birine günde toplam altı saat olmak üzere nöbet görevi verildi. Durduğu bölgede kar giderek hızlanmaya başlamıştı. Boğazı her zamanki gibi şişti. Çenesinin titremesine engel olamıyordu. Boğazında içine iki kapak konyak sallandırılmış sıcak bir kahve yudumu olduğunu hayal etmeye çalıştı. Ağaçların yanındaki yarı yarıya yıkılmış barakada miyavlayan pireli pasaklıyı gördü. Çok zayıflamıştı. Yüzünü eve dönmüşçesine kocaman bir gülümseme kapladı. Gazete kağıdına sarılı, günlerdir cebinde taşıdığı birkaç küçük et parçasını ona yedirip boynunu okşamaya başladı. Tüfeğini ağaca dayadı. Bir eliyle kediyi kucağına alıp uyuttu, diğer eliyle de cebindeki birkaç sayfayı çıkarıp okumaya koyuldu. Gözleri kapanıyordu. Tepeye mevzilenmiş keskin nişancı bir milis tüfeğine mermi sürüyordu. Yırtılan kitapları arasından yabancı bir yazarın çeviri öykü kitabının sadece birkaç sayfasını kurtarabilmişti. Gün içerisinde aynı sayfaları, aynı cümleleri, aynı sözcükleri defalarca okuyordu. Keskin idrar kokulu tuvaletlerde sular kesik olduğu için yine maden suyuyla tıraş oldum. Bildiniz yine tersten, hem de yüzümü kanatmak pahasına. Garnizondakilerden tam bir saat önce kalktım. Onlarla birlikte kalkarsam yüzümü oluşturan çizgilerin yansıdığı çatlak aynada benden başka üç kişinin daha yüzünü görebilirim. Çünkü burada bir aynaya üç nokta yedi kişi düşüyor. Ardından gün boyunca silahlığa sakladığım kitapları okudum. Ta ki sözcükler anlamlarını yitirinceye değin. Akşam üzerine doğru sıcak sütlü kahve ve ay çöreği hayal ettim. Oysa cebimde kalan parayla üç hafta daha idare etmem gerekiyordu.